Açık ve net biçimde belirlenmesi lazım. Madde bir. İkincisi, hızlı ve doğru bir bilgi akışının sağlanması lazım. Üç, şikayetlerin tepe yönetimine direkt olarak iletilmesi lazım. Şimdi organizasyonda bir kural var. Efendim basamaksal sıraya gideceksin. Bu taciz olayında bunu ortadan kaldırmak, bypass yaparak en alttaki işçi, tacize uğrayan kişi en tepedeki yöneticiye bir kanal açması ve o kanaldan mesela Davutoğlu Başbakan ne dedi? İş kazası meydana geldiğini veya onunla ilgili herhangi bir önlem alınmadığı zaman benim telefonum açık dedi işçi. Bakın ne kadar doğru bir uygulama. Firmada genel müdür düzeyinde tepe yöneticisi olan kişi tacize uğrayan kişiye direkt telefon hattını veya kapı açık kapı politikasını uygulaması gerekiyor. Evet. Disiplin yönetmeliğinin çok net biçimde uygulanması, etik kodlar ve ilkelerle ilgili yazılı bir çalışma yapıp onu hem duvarlara asmak, hem kitapçık haline getirip kişilere dağıtmak, hem de eğitim yoluyla bu e, tacizle ilgili e, şeyi e, önlemler konusunda bilgileri aktarmak lazım. Eğer kişi psikolojik te-, tacize uğramış ve gerçekten bir tükenmişlik sendromu, bir depresyon yaşıyorsa bu kişiye ki büyük ihtimalle yaşayacaktır, ona psikolojik destek de verilmesinde son derece önem var. Tacizci görevinin son verilmesi gerektiği takdirde yer değişikliği, ücret kesintisi yapabilirsiniz. İşten uzaklaştırma durumunda kıdem tazminatı ödenmesi söz konusu olabilir. İspatı halinde mali ta-, tazminat isteme hakkı var. Ee, tabii ki burada sendikanın da burada tacize uğrayan, e, kişiye, mağdura destek vermesi gerekiyor. Böylelikle sektörde ancak hizmet kalitesini artırabiliyorsunuz. Yani kabul etmek lazım ki biraz önce eğitimden söz ettim. Bir eğitimci olarak en fazla tabii bizim beklentimiz, e, taciz konusunda da mobbingde de, e, eğitime öncelik vermek, eğitimi sayısal ve nitelik olarak artırmak, iş güvencesini, ücret düzeyini, işletmeye bağlılığı yükseltmek en büyük beklentimiz olarak düşünmek gerekir. Son söz olarak diyorum ki Türkiye turizmde dünyanın ikincisi ise Türkiye dünyada turizmde de birinci olmalı diyorum ve saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.